Ramazan bayramınız mübarek olsun. Öncelikle öyle başlayayım. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. İnşallah bundan sonra nice bayramlar hep beraber burada kutlamayı nasip etsin Rabbim bizlere. Ailelerinize, evlatlarınıza, her birine ayrı ayrı selamlarımızı iletin. Her birinin bayramlarını kutluyorum. Onlarla da inşallah nice bayramlar beraber kutlamayı nasip etsin Allah'ım. Ben Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyesiyim. Genel Başkanımızın teveccühleriyle biliyorsunuz MYK'yı aldıktan sonra bu ikinci bayramım. İkinci bayramı da sizinle beraber olmaktan benim için büyük bir şeref, büyük bir mutluluk. Şimdi Vezirköprü'deydik. Hanım memleketi bu arada Vezirköprü. Koştur koştur buraya geldik. Bundan sonra inşallah aksatmayacağız. Hep beraber olmaya devam edeceğiz. Benim size söyleyeceklerim var. Aslında bu vesileyle de bunu da paylaşmış olayım. Şimdi biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Cumhur İttifakı'nda büyük bir ciddi bir siyasi sorumluluk üstlenerek Genel Başkanımız Allah razı olsun Cumhur İttifakı'nda beka meselesi olan dönemde biz Cumhur İttifakı'nı kurduk ve aynı şekilde devam ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bir partiyiz. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Diğer partiler nasıl partiyse biz de partiyiz. Biz de bu ülkeyi yönetmeye talip olan, bir şekilde bu ülkenin üzerinde de büyük söz sahibi olan partilerin başında geliyoruz. Genel Başkanımızla ilgili de ciddi bir problem olduğu söyleniyor. Bununla ilgili de zaten malumunuz. Öyle bir sorun var zannediliyor ama öyle bir sorun yok. Ben 2 gün önce kendisiyle telefon görüşmesi yaptım. Emin olun Genel Başkanımızla yüz yüze görüştüğümüz dönemde yoğunluktan ve yorgunluktan sesi bu kadar gür ve net değildi. Bu kadar enerjik değildi. Ben şimdiden size söyleyeyim, bilginiz olsun diye söylüyorum. Resim verilmedi, bilmem ne yapılmadı, bunların hiçbirine zaten siz ciddiye almadığınız gibi sizin arkanızda da sizden merak edenler de ciddiye almaması gerektiğini söyleyelim. Bugün mesela Türkiye Gazetesi'nde çok güzel bir yazı çıktı. Bunu okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Genel Başkanımız çok uzun bir bilgilendirme yapmış. Hem bizlere hem kamuoyuna. Bunu da okuyun. Bir de benim size bir tavsiyem var. Bu da şu. Arkadaşlar biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak tabii yörede işte sosyal medyayı kullanıyoruz. Instagram olsun, işte Facebook olsun, bunları kullanıyoruz. Lakin bizim etkileşimlerimizin başında, parti etkileşimlerimizin başında eski ismiyle Twitter, yeni ismiyle X vardır. Genel Başkanımızın ve Genel Başkan yardımcılarımızın mesajları ağırlıklı buradan verilir.
Ve bunu da böyle kopyala yapıştır yapmak yerine, sizin için söylemiyorum bunu ama o mesajları, o genel başkanımızın iletilerini mutlaka açın, okuyun. Çünkü onlarda mutlaka sizin edinilecek bilgiler olduğu gibi sizin de aktaracağınız bilgiler var. Bu bilgiler ışığında biz insanlara, kamuoyuna bilgilendirmeyi, siyasetimizi, davamızı anlatabilmeyle ilgili ciddi bir ihtiyaç olduğumuz bütün her şey orada var aslında baktığınız zaman. Genel Başkanımız bu duruma çok önem veriyor. Ayrıca kendi içimizde de bunu zaten yaygınlaştırmamız lazım. Yani şimdi önceden kamuoyu yoklamaları vardı veya parti üyelerinin sayıları vardı. Bilmem oradan kamuoyuyla alakalı bir şeyler verilirdi biliyorsunuz. Hani bu partinin ne kadar üyesi var ve oy oranı. Şimdi öyle değil ki, şimdi tamamıyla sosyal medya üzerinden kaç beğeni almış, kaç tane abone şeyi var, etkileşime aldığı bilgilendirmesi var. Kaç ekleyeni var, kaç göndereni var. Bunlar da kamuoyu yoklamasıdır yani baktığınız zaman. Bizim de kimseden aşağı kalmamamız lazım. Orada da bir yoklama yapılıyorsa biz orada da var olmamız lazım. Dolayısıyla sadece onun için değil ama biz de bir taraftan genel başkanımızın, genel merkezimizin politikalarıyla ilgili hem bilgilenip hem de bilgi veriyor olmamız lazım. Bunu teşkilatlarımızın her kademesine istirham ediyorum. Bunu ekleyin, bütün yöneticilerimizi ekleyin, onların gönderilerinin beğenisini yapın, işte aktarımını yapın ve mutlaka açın okuyun derim. Benim tavsiyem. Yaptığınızı biliyorum ama bu konuda biraz bir şeyimiz var. Bir taraftan da şöyle bir şey söyleyeyim, çok da fazla vaktinizi almadan. Biz Milliyetçi Hareket Partisiyiz. Bizim başkanlarımızın kim olduğu önemli değil. MYK'ymış, işte MDK'ymış, ilçe başkanıymış, ocak, bunların hiçbirinin bir önemi yok. Biz tamamıyla aslına baktığınız zaman seçilenler ezilenlerdir bana göre. Çünkü niye? Peygamber Efendimiz'e sahabe demiş ki işte bu yöneticiler çok sorumluluk altında. Bunlar için bir şey der misiniz? O da demiş ki sen demiş bunların demiş o taraftaki imtihanını görsen demiş bu yönetmeye talip olanların ne kadar zor bir işler yaptığını anlamış olursun. Dolayısıyla hepimizin üzerinizde hakları var. Sizlerin daha doğrusu siz, ben değil yani. Siz de burada yöneticisiniz. Siz de Milliyetçi Hareket Partisi'nin her biriniz bu davayı nesillere aktaracak olanlarsınız. Dolayısıyla bu insanların hepsinin üzerinde, etraftaki insanların üzerinde bizim bir sorumluluğumuz olduğu gibi hakları da var. Allah yanıltmasın. Allah doğruları onlara aktarabilmeyi bizlere nasip etsin. Ama şöyle de bir durum, bilinçlenirsek bilgilendirebiliriz. Bilmediğimiz bir şeyi anlatırken de eksiye düşeriz.
Eksiye düşersek de emin olun biz işte öyle duymuşların partisi oluruz. Duymuş da söylemişlerin partisi oluruz. Madem bizim böyle bir sorumluluğumuz var, bu sorumluluğa sahip çıkmamız lazım. Başkanlık veya yöneticiliğin hiçbir önemi yok. Burada birçoğunuz yöneticisiniz, birçoğumuz yöneticiyiz. Ama emin olun bunlar bir sorumluluktur. Yani bu sorumluluk da ezici bir sorumluluk. Yani eziliyorsun bunların altında. Dolayısıyla bugün Emin Başkan, yarın Ali Başkan, öbür gün Veli Başkan, kadın kollarımız içinde Ayşe, Fatma fark etmiyor. Bunların bir önemi yok. Bunların doğru aktarım yapabiliyor olması lazım. Başkanlıklar gerçekten benim nazarımda ezilenler, yorulanlar, onları güçlendirmemiz lazım. Emin Başkan'ı güçlendirin. Yani burada Ceyhan Başkan'ı güçlendirin. Niye? Çünkü biz sorumluluk sahibi olan insanlar olarak ve sorumluluk sahibi olan bir partinin davasını güdenler olarak biz bilinçli olmamız lazım. Önderlik yapanlara da destek vermemiz lazım. Eğer ki önderlik yapana destek veremiyorsak demek ki biz milletin diğerleri gibi oluruz yani. Dualı bir parti kardeşim. Bize dokunan yanıyor. Gördünüz ne hallere geldiler, ne rezillikler yaşıyorlar. Dolayısıyla Genel Başkanımızın dediği gibi dualı bir partiyiz. Bizim yöneticilerimiz de sizlerin bizlerin desteğiyle yönetici oluyorlar. Onları biz ileriye götürebildiğimiz kadar onlar yönetebilirler. İnsanız, şaşarız, beşeriz, eksiğimiz olur ama bunu tamamlayabilecek olanlar da görenler olur. Benim bir eksiğim varsa siz görüyorsanız siz tamamlayacaksınız. Sizin bir eksiğinizi Emin Başkan, Emin Başkan'ın eksiğini siz. Keza aynı şekilde ocağımız da öyle. Dolayısıyla biz dışarıdan davamıza, şimdi Bafra'da ben size bir şey söyleyeyim. Bafra'da itibarı sıfır olan insanlar var. Yani yanlış işlere bulaşmış, kötü işlere bulaşmış, işte dedikoduları fazlasıyla dolaşan insanlar var. Bunu alıp bünyemize katmamızın bize bir kazancı olmaz, kaybı olur. Biz doğru insanları bulup doğru insanları yönetici ve doğru insanları yönetime katmamız lazım. Dolayısıyla burada demesinler ki işte onun olduğu yerde hayır yok, bunun olduğu yerde ben olmam. Kardeşim biz öyle bir yönetim kuralım, ya daha doğrusu öyle bir yöneticilerimizi destekleyelim ki kimse bu cümleleri kuramasın bize. Ve biz diğerleri gibi değiliz. Diğerleri gibi olmayalım. Birbirimize düşmüyoruz çok şükür. Ama düşmemek için de elimizden geleni yapalım. Fitne fesat çıkartanlar bizim, yani bana maddi destek de verse benden manevi aldıktan sonra hiçbir desteğine ihtiyacım yok. Ne yaparlarsa yapsınlar. Bu partinin, bu davanın neferine zarar veren partiye zarar verir, davaya zarar verir, çocuklarımıza zarar verir, gelecek nesillerimize zarar verir. İçimizdekileri ayıklamak size düşer.
İçimizdekilere sağlam bir şekilde bilgilendirmek size düşer. Bu bilgilendirmeyi yaparken de bu kırıcı değil, yapıcı olalım. Baktık ki olmuyor. Vallahi zamanı boş harcamaya gerek yok. Karşındakinin anlayabildiği kadar anlatmak lazım. Ne anlatırsan anlat, karşındaki anlamadığı sürece bizimkisi zamanı boşa harcamak olur. Biz de bunlar için fazla efor sarf etmeyelim. Almayanı gönderin gitsin. Veya algılamayanı almayalım, gönderelim. Veya buraya kapımızı kapatalım. Çünkü faydasından çok zararı olan insanları biz gönderelim. Genel Başkanımız gibi bir adamı başbuğumuzdan sonra Genel Başkanımız bizi onurlandıran, yücelten, ülke meselelerinde çok ciddi bir şekilde efor sarf eden, gecesini gündüzüne katan bir genel başkanımızla onur duyuyoruz. Ve bu genel başkana da layık olmak zorundayız. Genel başkanımız bu kadar mücadele ederken kimse kusura bakmasın, kimse de yan gelip yatamaz. Madem bu davanın neferleriyiz, bu dava sayesinde çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakacağız. Bu bile bir menfaattir, onu da söyleyeyim. Çocuklarımıza bir gelecek bırakmak da bir menfaattir. Kimi partiler zengin olmak için partiye gidilir. Kimi partilere de fedakarlık yapıp emek harcamak için o partiye, gelecek çocuklarımızı düşündüğümüz için o partiye. Biz bu partiyiz. Biz zengin olmak için makam mevki peşinde koşan insanların peşinde koşmayanlarız. O yüzden benim bunlar size tavsiyem. Tabii ki burada birçoğumuz büyüklerimiz, haddim olmayarak karşınızda, huzurunuzda konuşuyorum. Siz beni anlayın lütfen. Hani bu sürçülisan edersem de affınıza sığınıyorum. Ben elimden gelen gayreti göstereceğim. Ben Bafralıyım. Bafra'nın öz evladıyım. Buradakilerin hepsinin öz kardeşiyim. Ben Ankara'da sizler sayesinde varım. Ya da genel merkezimizin politikalarını buralara aktarmak, buradaki atmosferi, buradaki dinamikliği de oraya götürebilmek için varım. Ben burada sizler sayesinde politika yapabiliyoruz. Siz güçlü olursanız biz orada emin olun sizin gücünüze güç katmak için, size daha iyi hizmet verebilmek için, kimseden aşağı kalmamak için, ocu bucu dedirtmemek için buraya ayrı, ya biz bunun için siyaset yapıyoruz. Ben elimden geldiği kadar sizin haklarınızı, size gelecek hizmetlerin önünü açmak için varım. Onun için de elimden geldiğini yapmaya, sizden aldığım güçle oralarda olmaya devam edeceğim. İnşallah bundan sonra da hep beraber oluruz. Yeter ki ayrılmayalım, ayrışmayalım, fitneye, fesata kimseye fırsat vermeyelim. Biz vallahi iyisi kötüsü fark etmiyor. Bunların ne hale geldiğini gördük. Biz yine dimdik ayaktayız. Kimseye ihtiyacımız yok. Genel Başkanımız başımızda. Allah ona uzun ömür versin, Allah ona sağlık versin. O var olduğu sürece bakın birçok ayrışmayı, birçok kavgayı öyle bir dengeli bir insan ki Affınıza sığınarak söylüyorum. Yani Genel Başkanımıza bugün hak baki oldu diyelim, Allah korusun. Onun gözünü açıp kapaması bile bu ülkenin üzerindeki fitnelerin, Siyonistlerin, uşakların hesaplarını bozuyor. Dolayısıyla Genel Başkanımızdan Allah bin kere razı olsun. Aramızdaki ayrışmanın da önünde, ülkemize saldıracak Siyonist köpeklerin de affedersiniz önünde, bütün hesapların da önünde hesapları bozan bir insan olarak var olmaya devam ediyor. Sağlığı sıhhati de gayet yerinde. Diyeceklerim bu kadar. Ne diyeyim, karşınızda, huzurunuzda olmak beni ayrı heyecanlandırıyor zaten. Çok teşekkür ediyorum. Allah bayramlarımızı böyle güzellikler içinde yaşamayı bizlere nasip etsin. Çok sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.